Asla geri dönmeyecek biri için ağlamanın ne anlamı var ki?
İşte Prachi. İyi günler. Yenge, onu Ahem abi için seçtim.
Ailemiz için gerçekten uygun bir gelin olur mu? Sen ne dersin?
Evet yenge, elbette.
Aa, Mira! Mira! Yaralandın mı? Yaralandın mı canım?
Bu bir kaza değildi. Bu sadece Gopi'nin ihmaliydi.
Bu problemin tek bir çözümü var. Yatılı okula verin.
Masum yeni bölümüyle Çarşamba günü Kanal yedide.